Merhaba arkadaşlar, ben Aydın Polat. İngilizce, Türkçe Sesli Sözlük kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yüz beş adet prefixes kelimelerini anlamlarıyla birlikte okuyacağım. Prefixes'lar genellikle kelimelerin önüne eklenen ve bir ila üç harf uzunluğundaki eklerdir arkadaşlar. Birçok prefixes olsa da biz bu videomuzda sadece negatif prefixes'ları paylaşacağız. Negatif e, prefixes'lar, yani negatif olumsuz ön ekler bir e, kelimenin önüne eklenerek yeni, farklı, zıt veya olumsuz bir başka kelime türetirler. Negatif prefixes'lar dis, il, im, in, ir, mis, un ve non'dır. Pekişmesi açısından birkaç örnek verdikten sonra seslendirelim.
Negatif prefixes'lar not ve don't gibi olumsuz ekleri kullanmamıza gerek bırakmadan cümleyi olumsuz yapıp daha akıcı konuşmamızı sağlarlar. I don't like you. Senden hoşlanmıyorum. Seni beğenmiyorum. I dislike you. Senden hoşlanmıyorum. Seni beğenmiyorum. It's not legal. Bu yasal değil. It's illegal. Bu kanuna aykırı. He is not polite. O kibar değildir. He is impolite. O kabadır. She wasn't an expert. O bir uzman değildi. She was an inexpert. O deneyimsizdi, acemiydi. I am not happy. Mutlu değilim. I am unhappy. Mutsuzum. I am not a smoker. Sigara içen biri değilim. I am a non-smoker. Sigara içmeyen biriyim. Disagree. Disagree. Katılmamak, aynı fikirde olmamak. Disappear. Disappear. Gözden kaybolmak, kayıplara karışmak. Disconnect. Disconnect. Bağlantısını koparmak, bağlantısını kesmek. Discontinue. Discontinue. Devam etmemek, son vermek. Discredit. Discredit. Kötülemek, itibarını sarsmak, güvenini sarsmak. Dishonest. Dishonest. Dürüst olmayan, sahtekar. Disobey. Disobey. İtaatsizlik etmek, uymamak, söz dinlememek. Disorder. Disorder. Kargaşa, rahatsızlık, düzeni bozmak. Disorganized. Disorganized. Dağınık, düzensiz, karışık. Displease. Displease. Hoşnutsuzluk, sinirlendirmek, canını sıkmak. Dissatisfied. Dissatisfied. Tatminsiz, hoşnutsuz, tatmin olmamış. Dissimilar. Dissimilar. Benzeri olmayan, farklı, değişik, ayrı. Illegal.
Illegal, yasal olmayan, kanunsuz, usulsüz. Illegible, illegible, okunaksız, okunmaz. Illogical, illogical, mantıksız, mantığa aykırı. Illicit, illicit, gayrimeşru, haram, yasak, kanunsuz. Imbalance, imbalance, dengesizlik, dengesiz. Immature, immature, olgunlaşmamış, ham, toy. Immoral, immoral, ahlak dışı, ahlaksız, ahlaka aykırı. Immobile, immobile, hareketsiz, sabit. Impolite, impolite, kaba, nezaketsiz. Immortal, immortal, ölümsüz. Impatient, impatient, sabırsız. Impeccable, impeccable, hatasız, kusursuz, günahsız. Imperfect, imperfect, kusurlu, hatalı, eksik. Impersonal, impersonal, kişisel olmayan. Impartial, impartial, tarafsız, yansız, taraf tutmayan. Impossible, impossible, imkansız, mümkün olmayan. Improbable, improbable, olasılıksız, ihtimal dışı. Impure, impure, saf olmayan, ahlaksız, cenabet, kirli. Inactive, inactive, aktif olmayan, pasif, hareketsiz. Ineffective, ineffective, etkisiz, etkisi olmayan. Inanimate, inanimate, cansız, sönük, donuk. Inexpert, inexpert, acemi, deneyimsiz, usta olmayan. Incomplete, incomplete, tamamlanmamış, eksik. Incorrect, incorrect, yanlış. Incredible, incredible, inanılmaz, olağanüstü, akıl almaz. Independent, independent, bağımsız, hür, özgür. Informal, informal, resmi olmayan, gayri resmi. Inexact, inexact, tam doğru olmayan, kesin olmayan. Injustice, injustice, adaletsizlik, haksızlık. Insecure, insecure, emniyetsiz, güvensiz, tehlikeli. Invalid, invalid, geçersiz, hükümsüz. Invisible, invisible, gözle görülemeyen, görünmez. Insane, insane, deli, çılgın, çıldırmış. Infrequent, infrequent, seyrek, nadir. Incapable, incapable, yeteneksiz, kabiliyetsiz, aciz. Inexpensive, inexpensive, ucuz, pahalı değil. Ineligible, ineligible, yetersiz, uygun olmayan, elverişsiz. Inorganic, inorganic, organik olmayan. Indecent, indecent, utanmaz, edepsiz, yüzsüz. Indefinite, indefinite, belirsiz, kesin olmayan. Irreconcilable, irreconcilable, uzlaşmaz, uzlaşmacı olmayan, barıştırılamayan. Irrational, irrational, mantıksız, orantısız, akıl dışı. Irregular, irregular, düzensiz, kuralsız. Irresistible, irresistible, dayanılmaz, karşı konulmaz, çok kuvvetli. Irrelevant, irrelevant, konu dışı, alakasız, ilgisiz. Irreversible, irreversible, geri döndürülemez, değiştirilemez. Misbehave, misbehave, yanlış davranmak, kötü davranmak. Misconduct, misconduct, görevi kötüye kullanmak. Miscount, miscount, yanlış hesaplamak. Misdirect, misdirect, yanlış yönlendirmek. Misinform, misinform, yanlış bilgilendirmek. Misjudge, misjudge, yanlış hüküm vermek, hatalı karar vermek. Misplace, misplace, yanlış yer, yanlış yere koymak. Mislead, mislead, yanlış yönlendirmek, yanıltmak, hedefi şaşırtmak. Mismanage, mismanage, kötü yönetmek, idare edememek. Mispronounce, mispronounce, yanlış telaffuz etmek. Misprint, misprint, baskı hatası, yanlış basmak. Misunderstand, misunderstand, yanlış anlamak. Unable, unable, beceriksiz, aciz. Unacceptable, unacceptable, kabul edilemez. Unachievable, unachievable, ulaşılamaz, erişilemez. Unclean, unclean, pis, kirli, günahkar, ahlaksız. Unclear, unclear, belirgin olmayan, net olmayan, belirsiz, bulanık. Uncontrolled, uncontrolled, kontrolsüz, kontrol edilemeyen. Unconscious, unconscious, bilinçsiz, kendinden geçmiş, baygın. Undo, undo, geri almak, son yapılan işlemi geri almak. Unforgivable, unforgivable, affedilemez, bağışlanmaz. Unfortunate, unfortunate, bahtsız, talihsiz. Unreal, unreal, gerçek dışı, sahte, hayali. Unusual, unusual, alışılmadık, olağan dışı. Unhappy, unhappy, mutsuz. Unfaithful, unfaithful, eşine sadık olmayan, hayırsız, güvenilmez. Unfair, unfair, adil olmayan, adaletsiz, kanunsuz. Unhealthy, unhealthy, sağlıksız, hastalıklı. Unprepared, unprepared, hazırlıksız, hazırlanmamış. Unhelpful, Unhelpful, yardımcı olmayan, işe yaramaz, faydasız. Unkind, unkind, kaba, nezaketsiz, kibar olmayan. Unlikely, unlikely, olasılık dışı, pek mümkün olmayan. Unpleasant, unpleasant, hoşa gitmeyen, nahoş, tatsız. Unpopular, unpopular, popüler olmayan, tutulmayan, rağbet görmeyen. Unshaven, unshaven, tıraşsız, saçı sakalına karışmış, bakımsız. Unnecessary, unnecessary, gereksiz, lüzumsuz. Unwise, unwise, zeki olmayan, akılsız, akıllı düşünemeyen. Nonconformist, nonconformist, toplum kurallarına uymayan kimse. Non-essential, non-essential, gereksiz, önemsiz, hayati önemi olmayan. Non-fiction, non-fiction, kurgusal olmayan yazın türü. Nonsense, nonsense, saçmalık, safsata, abuk subuk.
Non-stick, non-stick, yapışmaz. Non-stop, non-stop,
ara vermeden, durmaksızın. Non-smoker, non-smoker, sigara içmeyen kimse. Non-drinker, non-drinker, alkol kullanmayan, içki içmeyen kimse.
Non-taxable, non-taxable,
vergiden muaf, vergisiz. Non-toxic, non-toxic, zarar vermeyen, yenebilen.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.